Perihan. Peruşum. Kalk hadi, misafirler uyanmıştır.
Çok yorgunum birazcık daha.
Ağzınla iç şu beriti, ağzınla. Selim. Selim vedalaş artık yatakla. Hadi. Nişanlın bekliyor, misafirler bekliyor.
Erdoğan. Oğlum bu ne hal? Yatmadın mı sen? Erdoğan.
Günaydın, kolay gelsin.
Sağ olun.
Burada mı çalışıyorsunuz?
Yok hayır, organizasyon şirketinden geliyoruz.
Bilgi alabileceğimiz kimse var mı?
Kahya var. Şurada.
Günaydın.
Günaydın. Hayrola komutan, bir şey mi var?
Bir kızı arıyoruz. Dün gece burada nişandaymış.
Günaydın.
E, nihayet.
Ne yapayım? Çok yorulmuşum dün gece.
Ya, ayıp oldu adamlara. Hadi hazırlan da gidelim. Selim'i de kaldır. Leş gibi yatıyordu yani odasına giremedim.
Ne oluyor?
Allah Allah.
Acaba gürültü oldu dün gece diye birileri şikayet mi etti?
Kimin haddine? Dur ben gidip bakayım ne oluyor.
Kimi dediğinizi çıkartamadım ben. Bizde tarifinize uyan kimse yok.
Çalışanlarınızın hepsi burada mı?
Evet, e, hepsi burada. Belki davetlilerden biriydi o kız. Bilemiyorum. Adını bilseydiniz.
Bilmiyoruz. Kimliğini tespit etmeye çalışıyoruz.
Ne yapmış kız? Suç mu işlemiş?
Anlaşıldı. Şu an notunuzu girin.
Bir kayıp ihbarı aldık. Tarifi araştırdığımız kız uyuyor.
Anlaşıldı.
Adı Fatmagül Ketenci. Bu bilgiyi de değerlendirin.
Anlaşıldı. Şu an takipteyiz.
Hayrola? Bir sorun mu var?
Bir kızı araştırıyorlar.
Fatmagül Ketenci diye birini tanıyor musunuz?
Yo.
Ben de tanımıyorum. İlk defa duydum adını.
E, niye onu burada arıyorsunuz?
Dün gece onu burada gördüğünü söyleyen bir tanık var.
E, dün gece çok kalabalıktı burası ama... E, yani Ketenci soyadlı bir davetli hatırlamıyorum. Ne oldu? Niye soruyorsunuz onu?
Kırsalda tecavüze uğramış.
Ne diyorsunuz?
Şu an hastanede.
Allah Allah. Kim acaba?
Ee, bizim mandıracının soyadı Ketenci. Peyniri, kaymağı falan onlardan almıştık. Bir kız kardeşi var. Kız da dün gece burada mutfaktaydı. Ailece çalıştılar.
E, ama bizimle bir ilgileri yok.
Yok tabii. İşleri bitince gittiler.
Ne işler?
Peki, teşekkür ederiz.
Peki yapan yakalandı mı?
Araştırıyoruz. Gerekirse tekrar bilgilerinize başvurabiliriz.
Tabii tabii tabii.
İyi günler.
Mesela yani olur olmaz insanları çalıştırıyorsun, başımıza iş açıyorlar böyle.
Reşat, ne oluyor?
Ha, yok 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 bir şey yok. Adam seçerken dikkat et biraz. Kim bilir neyin nesiydi.
Özür dilerim.
Selim. Selim. Oğlum uyan. Kalk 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 kalk. kalk. Jandarma kızı bulmuş.
Ne kızı be?
Oğlum o kız işte buraya gelip sordular.
Hangi kızı?
Kendine gel oğlum, işte o kız sabahki.
Ne yaptık lan biz? Jandarma bizi arıyor oğlum, mahvolduk.
Allah kahretsin.
Amcamla konuştular. Şimdi gittiler gördüm ama buraya geldiler oğlum, buraya iz peşindeler. Yandım ben, Allah kahretsin!
Ne oluyor burada?
Günaydın baba.
Ne oluyor dedim.
Erdoğan'ı uyandır demiştim, unutmuş. Meltem bekliyor, geç kaldı.
Uyanamadım işte, ne yapayım?
Şu halinize bakın dökükler. Yakışıyor mu hiç?
Benim bir duşa girmem gerekiyor.
Dur bakalım. Az önce niye tırıs tırıs gittin sen öyle ha? Hala uzatıyor musun meseleyi?
Mesele falan yok.
Neyiniz var sizin?
Hiç, yok bir şey.
Dün gece nerede söndürdünüz feneri?
Vurallardaydık. Oturduk sabaha kadar.
Selim beni mutlaka ara.
Alo. Alo Kerim. Kerim. Neredesin?
Hiçbir yerde.
Kim var yanında?
Hiç kimse.
Evet ya da hayır de, yakalandın mı?
Yok! Yanımda kimse yok, ne var?
Oğlum başımız büyük belada, çabuk kurallara gel.
Gelemem.
Ne demek gelemem, ne yapacağımızı konuşacağız.
Gelmeyeceğim.
Saçmalama Kerim, bak jandarma iz peşinde, biz orada bekleyeceğiz Selim'le beraber. Kerim, jandarma bizi araştırıyor oğlum, çabuk oraya gel.
Tamam.
Bana bak, sakın bir saçmalık yapayım deme. Hiç kimseye görünme, hiç kimseyle de konuşma, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.